Bize yıllardır tarih kitaplarımız, okul kitaplarımız Yunan medeniyeti, Yunan medeniyeti, Roma medeniyeti, Roma. Anadolu'da ne bulurlarsa Yunanlara, Romalılara, Bizanslara bağladılar. Ama Beşiktaş kazılarını gördük ki 3500 sene öncesinde İskit kurganları var. Hani her şey Bizans'ındı? Her şey Roma'nındı. Roma yoktu. Bizans da yoktu o zaman. İzmir, Efes'i İskitler yaptı. İzmir'i de İskitler kurdu. Denizli'de İskit var, Urfa'da İskit var. Yunan generali Kesenopon'un Anabasis'i var, meşhur Anabasis, 10 binlerin dönüşü. Bilmeyenler için söyleyeyim. Manisa Sarp'tan 13 bin kişilik orduyla Pers ordusuna katılmak, Babil kuşatmasına yer almak için 13 bin kişilik ordu yürüyerek Babil'e gidiyor. Yani Babil de Bağdat'ın güneydoğu ucunda, Basra Körfezi'ne 80 kilometre yakınında meşhur Babil, hani meşhur Babil kuleleri asma bahçeleri olan bir yer. Ta 3. Milattan önce 3. yüzyıldan bahsediyorum. Ve bu ordu yukarı çıkıyor Malatya'ya, Erzincan'a, Erzurum'a, İspir'e, bizim Gümüşhane'den geçiyor, Kürt'ün Trabzon'a iniyor. Gemi bekliyorlar, gemi bulamıyorlar. Sonra karayoluyla Giresun, Samsun, Trakya'ya kadar gidiyorlar. En son Yunan generali parası pulu da kalmayınca Perslerin Bergama valisinin evini soyup yağmalayıp gidip Yunanistan'da emeklilik yaşıyor. Meşhur Kesenepon. Kesenepon yazdığı kitapta diyor ki, mesela Gümüşhane için benim ilginç, benim bölgem olduğu için dikkatimi çekti. Erzurum, İspir, Bayburt, Gümüşhane, Çoruh Vadisi'nde diyor, Kürtün'e, Trabzon'a kadar 7 tane dil konuşuluyor. Çoruh Vadisi tamamen İskit yatağı. Alışveriş yapmışlar. Yiyecek, erzak, orduyu besliyorlar. 7 ayrı dilde bir tane Yunanca konuşan yok. Ama bize anlatıyorlar ki o Trabzon Rum devleti bunlar Rum'dur, Pontus Rum devleti bunlar Rum'dur. Halbuki Trabzon Rum devleti dedikleri küçük bir Komnenos kral, prensliğidir. Kral da değil, prensliktir. Yani 1204'te bazı arkadaşlarımız bilir. 4. Haçlı Seferi'yle İstanbul'u yağmalayan Latinler 150 bin kişiyi öldürüyor. O zaman İstanbul'un nüfusu 550 bin. 200 bini de Anadolu'ya kaçıyor. Sonra Fatih döneminde 36 bine düşüyor nüfus. Fatih döneminde bir Sur devleti oldu artık. Bizans diye bir şey kalmadı. 1204'ten bahsediyorum. Buradan gidenler, İstanbul'dan gidenler işte İzmir'e gidiyor, İznik'e gidiyor, Mersin'e gidiyor, Kapadokya'ya gidiyor. 4000 kişi de küçük bir prens Trabzon'a gidiyor. Trabzon'da işte Ayasofya Tabakhane arası, Trabzon'u bilenler bilir, küçük bir bölgede bir kalede bir prenslik kuruyor. Tarih kitaplarımız buna Trabzon Rum Devleti diyor. Oysa yanı başında Taceddinoğlu Beyliği, Hacı Emiroğlu Beyliği'nin sadece askeri 20 bin. Birisinin 14 bin, birisinin askeri sadece 20 bin. Bunların nüfusu 4 bin. 19 Mayıs Üniversitesi'nde bir profesör arkadaş var. Bu konuda 30 tane kitap yazdı. İbrahim Tellioğlu, merak eden arkadaşlar Karadeniz Kıpçakları konusunu onun kitaplarından daha iyi okuyabilir. İsim isim Vazelon Manastır kayıtlarını yayınladı. 4000 kişi. Bizim devlet dediğimiz, Trabzon Rum Devleti dediğimiz, Pontus Devleti dediğimiz 4000 kişi.